Manisa Şehzadeler Belediyesi Celal Bayar Üniversitesi İktisat Fakültesi gönüllüleriyle birlikte hazırlanan Döngüsel Çocuk Projesi'ni hayata geçirdi. Proje kapsamında Şehzadeler'deki yaklaşık 5000 ilkokul öğrencisine tiyatral bir anlatımda geri ve ileri dönüşüm eğitimleri verilecek. Projenin ilk tanıtım etkinliği Gazi İlkokulu öğrencilerinin katılımıyla tarihi Bedesten'de yapıldı.
Bunun rengi de ne kadar güzelmiş böyle. Tam da her şey istediğim gibi.
Saygı duruşunda bulunup ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlikte açılış konuşmasını Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik yaptı.
Doğrusal ekonomi modelinde al, kullan, at modeli uygulanırken döngüsel ekonomide tüm kaynakların enerji, ham madde, su gibi uzun süre kullanımı esas alınmaktadır. İşte bugün hayata geçirdiğimiz Döngüsel Çocuk Projesi ile gelecek nesillere döngüsel ekonomi modelini benimsetmeyi ve bu modelin gerektirdiği bilince sahip olmayı öğretmeyi hedefliyoruz. Bu projenin amacı çocuklarda iklim krizi farkındalığını sağlayarak iklim krizini engellemeye yönelik proaktif davranış geliştirmelerine yardımcı olmaktır. Çocuklarda gereksiz tüketimin neden olduğu kaynak israfının önlenmesi, doğaya zarar veren atıkların azaltılması ve yeniden kullanımı için duyarlılıklarının arttırılması hedeflenmiştir. Üretime hiçbir katkı sağlamadan sürekli yeni satın alımın değil, var olanın doğru kullanımı, paylaşımın erdemi ve tüketim alışkanlıklarının rastgele değil, akılcı olabilmesinin belletilerek gelecek nesillerde davranış değişikliği sağlamak toplumun ve dünyanın çok faydasına olacaktır. İşte bu saydığımız amaç ve hedefler doğrultusunda hazırlanan projemizde ilçemizde bulunan 5000'e yakın ilkokul 2. ve 3. sınıf öğrencilerini eğitmek ve bilinçlendirmek istedik. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile yaptığımız görüşmeler sonucunda bugünden itibaren 29 Mart tarihine kadar devam edecek olan projede öğrenci kardeşlerimiz belediyemize ait araçlarımızla her gün sabah ve öğlen olmak üzere iki program için buraya getirilecek. Burada onlara çeşitli etkinliklerle eğitimler verilecektir. Tüm öğrencilerimize geri dönüşüme uygun çanta, Cansın'dan Can'a adıyla bu projemiz için özel olarak hazırlanmış resimli bir hikaye kitabı, paket kuru üzüm ve üniversite öğrencilerimiz tarafından hazırlanan kalem setini de hediye edeceğiz.
Konuşmaların ardından projenin başında yer alan Celal Bayar Üniversitesi öğretim üyesi Özlem Ozan Kesbiç söz aldı ve öğrencilere Döngüsel Çocuk Projesi'nden bahsetti.
Çocuklar bugün burada döngüsel ekonomi konuşmak için geldik. Diyeceksiniz ki ya hocam daha biz 3'e gidiyoruz, ne döngüsel ekonomisi? Ama tam da doğru yerde olduğumuzu biliyoruz biz.
İktisat Fakültesi öğrencilerinin hazırladığı tiyatral gösterim eşliğinde öğrencilere mesajlarını veren Kesbiç, interaktif bir şekilde öğrencilere ileri ve geri dönüşüm hakkında çeşitli bilgiler verdi.
Çünkü biz böyle bize bir şeyler satmak isteyen birileriyle karşılaşınca
Öğrencilerin büyük bir keyifle izledikleri gösterinin sonunda protokol üyeleri projede görev alan Celal Bayar Üniversitesi öğrenci ve öğretmenlerine çiçek takdim etti.
Projemiz döngüsel ekonomi çalışırken üniversitede çocuklardan başlamamız gerektiğini fark ettik. Yani bu dünyada bir hareket başlayacaksa çocuklardan başlasın. Çocuklarda bir farkındalık yaratalım. Çocukların davranışlarını en baştan, hani yıkılan bir şeyi yeniden yapmak yerine en baştan en doğru, en temelle devam edelim istedik. Önce biraz çılgınca geldi. Biz İktisat Fakültesindeki büyük büyük insanların çocuklara bu sunumu yapması ama şimdi fark ediyoruz ki çok doğru bir şey yapmışız. Projemiz Avrupa Birliği projelerine aday bir proje haline geldi. İnşallah tüm Türkiye'de ve daha sonra da Avrupa'da yayılacak bir proje bu. Küçük çocuklarda iklim krizi farkındalığı yaratmak, döngüsel ekonomiyi anlatmak, ileri dönüşüm ve geri dönüşüm vurgulamak amacıyla çıktık yola. Siz de gördünüz ki izlediğiniz çocuklar bu iş için zaten hazırlar.
Etkinlikte Manisa Vali Yardımcısı Aydın Memük, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Celal Bayar Üniversitesi İktisat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cüneyt Yenal Kesbiç, Şehzadeler İlçe Milli Eğitim Müdürü Metin Gencay, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten de hazır bulundu.